Merhaba arkadaşlar. Bu dersteki konumuz ölçü. Diğer bir ismiyle vezin. Vezin Türkçe'de daha çok kullanılıyor. Ama e, biz ölçü ismini de kullanıyoruz arkadaşlar. Hele ki hece ölçüsü ve aruz vezni aslında mantığı da açıklıyor. Yani aruz vezni daha e, nedir? İşte e, divan edebiyatıyla alakalı görülür. Daha üst düzey görünür. Hani vezin deyince ne oluyor? Daha çok sanki e, edebi bilginiz varmış gibi görünüyor. Aynı şekilde e, hece ölçüsü daha çok halk edebiyatında görüldüğü için ölçü kelimesi de burada daha fazla kullanılıyor. Bu da bir anekdot olarak dursun. Aslında her şey her yerde yerli yerine oturmuş bir şekilde bizi bekliyor diyebiliriz. Peki ölçü nedir? Şiirde ahenk ve ritmik tekrarların aynı olmasını sağlayan ve bir anlamda mısraları sabitleştiren araçtır. Türk halk şiirinde az önce de söylediğim gibi en çok kullanılan ölçü hece ölçüsüdür arkadaşlar. Çünkü bu ölçü Türkçe'ye en uygun ölçüdür. Heceleri arasında uzunluk, kısalık ve benzeri nitelik bakımından bir ayrım bulunmayan Türkçe'ye gerçekten de hece ölçüsü uygundur. Zaten bir dilin ölçü sistemi o dilin yapısından doğar ve ona uygun olur. Bu nedenle Türk halk şiirinin ölçüsünün hece ölçüsü olmasından daha doğal bir şey yoktur ve çağlar boyunca da bu böyle devam etmiştir. Ölçü yerine az önce dediğim gibi vezin ismi de kullanılıyor. Aklımıza gelen aruz vezni bizim öz veznimiz değildir. Bizim öz veznimiz hece vezni. Daha bilinen şekliyle hece ölçüsüdür. Hece ölçüsü hecelerin sayısına göre kurulmuş bir vezin. Bir başka ifadeyle hece ölçüsünde esas mısralardaki hece sayısının birbirine eşit olmasıdır. Eğer mısralardaki hece sayıları birbirine eşit değilse bu şiirin ölçüsü bozuk olarak kabul edilir. İki heceden başlayarak yirmi heceye kadar düzenlenmiş hece ölçüsü kalıpları bulunur. Bir halk şiirinde ilk dörtlüğün mısraları kaç heceli ise ondan sonraki dörtlüklerin hece sayıları da ona uymak zorundadır. Dediğim gibi bu düzene uymayan mısraların ölçüsü bozuk demektir.
Halk şiirinde halk şairleri hece ölçüsünün yanı sıra on bir ila yirminci yüzyıllar arasında aruz veznini de kullanmışlardır. İkinci kavramımız ise durak. Şiirin ahengini ve ritmini artırmak için ölçü kullanılır demiştik. İşte aynı hece ölçüsüne sahip mısraların ahengini ve ritmini arttırmak içinse duraklar kullanılır. Hece ölçüsüyle söylenmiş veya yazılmış mısraların gelenekselleşmiş bölümlere ayrılmasına durak denir. Duraklar mısrada kelime ortasından bölünmez. Hece sayısı az olan ölçülerde mısralar ya hiç bölünmez ya da sadece ikiye bölünür. İki durağa bölünen ölçüler şunlardır. iki artı üç, üç artı üç, dört artı üç, üç artı dört, dört artı dört, beş artı beş, altı artı beş, yedi artı yedi. Örneğin, Şeyhimin elleri uzaktır yolları, açılmış gülleri dermeye kim gelir? Yunus Emre'nin bu şiirinde üç artı üç eşittir altı şeklinde hece ölçümüzü ve durağımızı görüyoruz. Türkçe'de en yaygın olarak kullanılan durak altı artı beş, on bir. Yani on birli hece ölçüsü çok kullanılır. Bunun da en yaygın durağı altı artı beştir. Örnek Karacaoğlan'dan ılgıt ılgıt esen seher yerleri, esip esip yâre değmeli değil. Ak elleri elvan, elvan kınalı, karadır gözleri sürmeli değil. Burada da artı altı beş eşittir on bir hece ölçüsünü görüyoruz. Halk edebiyatında özellikle yedi, sekiz ve on birli hece kalıpları çok kullanılmıştır. En az rastlanılanlar ise on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Az rastlanır dedik ama bunlar da daha çok bilmecelerde, manzum atasözlerinde ve türkülerde karşımıza çıkar. Halk şairleri kalıpları kullanırken durak konusunda her zaman disiplinli davranmazlar. Divan şairlerindeki sıkı denetim halk şairlerinde yoktur. Sıkı denetim diyorum arkadaşlar. Neden? Tabii ki yazılı kurallar veya bir cezası yok bunun. Fakat divan şairleri birbirlerini de denetliyorlar. Hata yapan şair anında günümüz tabiriyle linç edilir. Hemen eleştirilere maruz kalır. Hatta e, onur kırıcı sözlere bile maruz kalabilirler. Bu yüzden divan şairi çok çok dikkatli davranmak zorundadır. Ama halk şairinde böyle bir şey yoktur. Halk şairi serbesttir. Dilediğince duygularını dile getirir. Örneğin birçok halk şairi on birli e, heceleri altı artı beş ve dört artı dört artı üç durakları karışık biçimde kullanabilir.
Mesela Dadaloğlu'nun çok ünlü e, dizelerine bakalım. Belimizde kılıcımız kirmani, taşı deler mızrağımın temrini. Hakkımızda devlet etmiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir. İlk üç mısrada arkadaşlar dört artı dört artı üç, son mısrada ise altı artı beş şeklinde duraklarımızı görüyoruz. Hece sayısı çok olan mısralar ikiye, üçe hatta dörde bölünebilir. üç durağa bölünen ölçüler üç, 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 dört, dört, üç, dört, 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 beş şeklindedir. Hemen örneklerimize bakalım. Aşık Nuri Şahinoğlu'nun bu dizelerinde ilk üç dizeye baktığımızda üç artı üç artı üçü, son dizeye baktığımızda ise beş artı dördü görüyoruz arkadaşlar. Kenarda kalıp da buruşma, tembeller ile hiç yarışma, ha kaçma, karışma, yarışma, bir dönüm bostan, yan gel Osman. Tabii ki bu son hece özellikle bunu duymuşsunuzdur. Şu anda bir deyim gibi kullanılır veya bir atasözü de denmez de buna. Dediğim gibi deyim gibi kullanılır. Ama orada bir tek farkla şu andaki deyimde nasıl kullanılıyor? Bir dönüm bostan, yan gel yat Osman şeklinde kullanılıyor. Yani tamam bir dönüm tarlan varsa daha da iş yapmana gerek yok. Yani şimdi de daha çok işte miras yediler için bu kullanılıyor. Veya tembeller için çok kullanılır tabii ki. Yani sana gelir getiren bir şey varsa daha da çalışmana gerek yok. Senin keyfin yerinde anlamında. Dört durağa bölünen ölçülere ise şu örneği verelim arkadaşlar. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Yunus Emre'nin bu şiiri de dört artı üç artı dört artı üç eşittir on dört şeklinde bölünür. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.